Bir gün sessiz bir gecede kendi kendine şu soruyu sordun mu hiç? Ben mi seçiyorum hayatımı, yoksa zaten her şey yazılmış mıydı? Bu soru insanın içini hem yakar hem de derinleştirir. Çünkü bir yanda özgür irade, diğer yanda olması gereken bir kader vardır. Ve biz bu iki çizginin tam ortasında yürürüz. Ne tamamen özgür, ne de tamamen mecbur. Kader, bazen insanın boynuna asılmış bir zincir gibi hissedilir. Oysa o zincir değil, ilahi bir planın, sınırsız bilginin sessiz tanıklığıdır. Allah bizim seçeceğimiz yolları bilir ama bizi o yola zorlamaz. O, zamanı bizim gibi yaşamaz. O her şeyi bir anda görendir. Biz zamanı yaşarken o zamanı yaratandır. Kaderi anlamak, Allah'ı anlamaya çalışmaktır. Çünkü kader sadece geleceğin yazılması değildir. Her nefesin, her duygunun, her ihtimalin Rabbin ilminde var olmasıdır. Kaderin anlamı, yazgı mı, ilahi bilgi mi? Kader, Arapça takdir kökünden gelir. Yani ölçü, denge, düzen anlamına. Allah her şeyi bir ölçüyle yaratmıştır. Bir yaprağın ne zaman düşeceğini bilen Rab, elbette senin kalbinden geçenleri de bilir. Ama bilmek, zorlamak değildir. Bir öğretmen, sınavda hangi öğrencinin ne yapacağını bilir. Ama o bilgisi, öğrencinin özgür iradesini elinden almaz. Biz de Rabbin ilminde bir bilineniz. Ama O, bizi kukla olarak değil, imtihan için özgür bir ruh olarak yaratmıştır. İrade, insana verilmiş en büyük emanettir. Bu nedenle Allah bize hem yolu gösterir hem de seçme hakkı verir. Kur'an'da kaderin gerçek anlamı. Kur'an'da kader, insanın üzerine kapanmış bir yazı değildir. Aksine Allah'ın kudretini ve hikmetini gösteren bir yasadır. Biz her şeyi bir ölçüyle yarattık. Kamer 49. Bu ölçü her şeyin dengede olması içindir. İnsan bu dengenin içinde kendi yönünü belirler. Allah seni seçtiğin yoldan dolayı sorumlu tutar. Çünkü sana akıl, vicdan ve kalp verdi. Kim doğru yolu seçerse kendi lehinedir. Kim saparsa kendi aleyhinedir. İsra 15. Bu ayet, özgür iradenin ve sorumluluğun en açık delilidir.
Peygamberlerin kaderle sınavı. Kaderi en derin şekilde yaşayanlar peygamberlerdir. Hazreti Yusuf'un hikayesine bak. Kardeşleri onu bir kuyuya attı. Kader gibi görünen bu düşüş aslında ilahi planın başlangıcıydı. Kuyu, kölelik, zindan. Hepsi birer kırık halka gibi görünüyordu. Ama sonunda o zincir Mısır'ın hazinelerine ulaştı. Hazreti Musa bir sepetin içinde Nil'e bırakıldı. Bir bebek ölümün ortasında hayatta kaldı. Allah, Firavun'un sarayında bir peygamber yetiştirdi. Bu da kaderin bir cilvesiydi. Bazen düşmanının kalbinde bile Rabbin planı saklıdır. Kader, insanın aklını karıştıran bir giz değil, Rabbin hikmetle örülmüş bir ilmidir. İnsanın seçim gücü, küçük kararlar, büyük yazgılar. Bir tebessüm bile kaderin yönünü değiştirir bazen. Bir adım, bir dua, bir cümle. Sen farkında olmadan Allah o adımı büyütür. Kader, senin seçtiğin bir kelimenin ardından dallanır, budaklanır. Bir insanın kalbine dokunursun, o da başka birinin kaderini değiştirir. Çünkü Allah, her seçimi bir zincirin halkası gibi örer. Hiçbir şey rastgele değildir ama her şey seçiminle şekillenir. Kaderimde varmış demek mi, sorumluluk almak mı? Bazen insanlar hata yaptığında kaderimde varmış der. Oysa bu teslimiyet değil, kaçıştır. Kaderi bahane etmek, iradeni terk etmektir. Rabbimiz buyurur: Bir topluluk kendini değiştirmedikçe Allah onların durumunu değiştirmez. Rad 11. Yani sen bir adım atmadıkça kapı açılmaz. Ama o adımı atarken sonucu teslim et. Çünkü sonuç onun ilmindedir. İnsana düşen doğru olanı seçmek, kalanı Allah'a bırakmaktır. Teslimiyetin gücü, rüzgarı kontrol etmeye çalışma. Rüzgarı yönlendiremezsin ama yelkenini çevirebilirsin. İşte kader tam da budur. Rüzgar Allah'tandır. Yelken senindir. Rüzgar sert esse de rotayı belirleyen sensin. Bazen yavaş gider, bazen fırtınaya yakalanırsın. Ama her durumda kaptan sensin. Gemi senin sorumluluğunda.
Teslimiyet, hiçbir şey yapmamak değil, çabalayıp sonucu Allah'a bırakmaktır. Meleklerin yazdığı kader. Amel defteri ve seçimlerimiz. Kur'an der ki, her insanın amel defterini boynuna astık. İsra 13, yani hayatın bir film gibi kaydediliyor. Melekler senin seçimlerini yazıyor, düşüncelerini değil, niyetinle birleşen eylemlerini. Çünkü Allah kalbini bilir ama seni kalbine göre değil, eylemine göre sorgular. Melekler seni yönlendirmez ama bazen kalbine ilham gelir, bir ses, bir huzur, bir uyarı gibi. Bu, meleğin fısıltısı olabilir. Melekler insanla konuşmaz ama kalbine dokunabilir. Rabbin rahmetiyle o an seni koruyan bir his gibi. İşte bu da kaderin görünmeyen elidir. Kaderin sessiz mucizeleri. Bazen kaybettiklerin seni korumak içindir. Bazen keşke dediğin şey aslında bir rahmettir. Allah seni bazen alır çünkü başka bir yere yerleştirir. Sen sadece görüneni görürsün ama O görünmeyeni bilir. Kaderine sabırla değil, imanla bakarsan her şeyin ardında bir anlam bulursun. Kader ve dua, ilahi yazgıya dokunmanın en güzel yolu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuştur. Dua, gelmiş ve gelecek belaları değiştirir. Demek ki dua kaderin dilidir. Kaderi değiştirmez belki ama içindeki yönü değiştirir. Çünkü dua, Allah'ın ilmine dokunmanın en samimi halidir. İnsan dua ettikçe kaderin rengi değişir. Siyah beyaz çizgiler arasında yeni bir umut doğar. Teslimiyet duası. Rabbim, bana yazdığın kaderde beni sabırla değil, huzurla yürüt. Benim seçemediklerimi senin rahmetinle güzelleştir. İrademin eksik kaldığı yerde kalbime doğruyu ilham et. Beni bana bırakma, çünkü ben senden uzak kalınca yanlış seçerim. Her şeyin bir ölçüyle olduğunu biliyorum. O halde kalbime o ölçüyü tanı. Kaderim bana değil, sana emanet olsun. Amin.